Aleyküm TikTok'taki arkadaşlarım, bu herkese gelsin, her video selamun aleyküm, güzel canlara gelsin, güzel insanlara, kalbi güzel insanlara gelsin. Bu arada İsmail abiye de selamun aleyküm gönderiyorum. Merhaba babacığım, nasılsın? <coughs> Altın yüzüğüm kırıldı hey. Suya düştü su duruldu hey. Dediler yarın de gelmiş ince bellerin kırıldı tey tey tellerine, kurban olam dillerine vay. Dediler yarın de gelmiş ince bellerin kırıldı tey tey tellerine, kurban olam dillerine vay. Evet arkadaşlar, bu dünya ölümlü dünyası ama şunu demek istiyorum ki kimse kimsenin kalbini kırmasın. Üç gün, beş gün sonra ölüp gideceğiz. Dört tane insan gelecek. Seni bir beyaz kefenin içine koyup dört tane adam tabutu alıp mezarlığa götürüp orada ahiret yolculuğuna başlayacaklar. O yüzden zenginmiş, fakirmiş, herkes hak ettiğini yaşar bu dünyada. Ama bu bir gerçek. Gerçekten samimi söylüyorum, kimse kimsenin kalbini kırmasın ki. Almam daha naz ne? Üzerinde yokulu yoktur hey. Göl başında yolu yoktur hey. Git hey tellerine, kurban olam dillerine vay. Göl başında yolu yoktur, git gelemem emmim kızı tey tey tellerine, kurban olam dillerine vay. Evet arkadaşlar, bu çektiğim videoyu bütün insanlara gelsin, güzel, kalbi güzel insanlara gelsin. Gerçekten iyi insanlar da var bu dünyada, ben inanıyorum. Kötü insanlar da zaten şeytana tabi insanlardır. Allah onları kahretsin diyorum. Buradan her video diyorum. Selamun aleyküm.